Chp Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran, son bir ay içinde 110 savaş uçağı pilotunun Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yaşanan gelişmelere tepki göstererek istifa etmesini meclis gündemine taşıdı. Chp Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran, Başbakan Erdoğan'a 110 savaş uçağı pilotunun istifasının olağanüstü bir durumda harekat yeteneğini kısıtlayıp kısıtlamayacağını sordu. Oran, bu istifalar bazı uçaklarımızın kullanılamayacağı sonucunu doğuracağı iddiası doğru mudur? Bu durum ülke güvenliğini tehlikeye düşürmez mi dedi. Oran, 10 yıllık zorunlu hizmet süresini tamamlamasının ardından istifa ederek Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilişiğini kesen savaş uçağı pilotu sayısının 110'u bulduğu doğru mudur? Bu pilotların görev yaptıkları F-16 ve F-4 filo komutanlıklarına göre dağılım sayısı nedir diye sordu. Oran, Başbakan Erdoğan'ın Yüksek Askeri Şura Başkanı olarak bir olumsuz gidişatı durdurmak için herhangi bir girişimde bulunup bulunmadığını da merak ettiğini sözlerine ekledi.